Anne değil baba.
Evet.
<laughs>
<laughs> Olay neydi? Dur, dur.
Bir çizgi film karakteri.
Red Kit, Casper.
Her türlü şey var bu adamda.
Müfettiş Gadget.
Vay be.
Ah sen.
Bir şeyler dedik ama.
Evet.
Evet, bu sefer bir şey.
Bir inceden sanki öyle bir.
Rahat üç tane söyle.
Kutu oyunumuz masaya indi. Nost alt çizgi A J ailesi olarak bir kutu oyunu tasarladık. Oyunun içeriğini biz hazırladık. Çocukluğumuzda neler gördüysek, yaşadıysak bu anıları bugünlere bu kutu oyunun içine sokmaya çalıştık.
Ben çok heyecanlıyım, hadi.
Türkiye haritamız var. Türkiye'mizde özdeşleşen figürleri haritanın üzerinde görebilirsiniz. Bir açıklama kartımız var. İki türlü kartlarımız olacak. üç yüzden fazla anlatımlı kartımız olacak. Eskilerde yaşanmış replikler, spor olayları vesaire, T V programları ne olursa. Bunun dışında haritada gördüğümüz soru işaretlerine geldiğimizde bu kartlar devreye giriyor. Bu kartların da şöyle özelliği var. Sadece bir soru sorulacak. Soruyu doğru bildiğimiz takdirde soru işaretinden bir ileri, bilemediğimiz takdirde soru işaretinden iki geri gidilecek. Tabii ki piyonlarımız olacak. Tabii ki bu oyunun olmazsa olmazı kum saati. iki dakikalık süre içinde ne kadar çok anlatımlı kart takım arkadaşımıza anlatırsak o kadar hızlı bir şekilde ilerleyeceğiz.
Arkadaşlar ben çok heyecanlandım. İsterseniz hemen oyuna başlayalım. Sen nerede öğrenim görüyorsun?
Okul.
Böyle bir tane şeyler vardı.
Çarpım.
Yemek vardı, bir tane yemekli bir şey böyle hani yeşillik bilmem ne falan filan. O çocuklar onları böyle tane tane böyle şey yapıyor ya. Hesaplıyor ya.
Ha şey, e, kalori.
O tam onların olduğu bir şey
Ne?
Bir ismi vardı.
vardı ya, böyle bir tahta böyle bir şey.
Abaküs.
Heh.
Haydarinani öyle.
Deli yürek.
Direkt var ya. Yani Haydar'ın de direkt var abi ya şimdi.
Kuşçu.
Orada filmdeki filmin ismi.
<laughs> Yani direkt en başta Haydar'ın da yazıyor.
Takip ediyorsan bence bilirsin.
Aa, soru işaretine gelmişiz.
Aa.
Üç tane bildik, soru işaretine geldik.
Soru işaretine gelince ne oluyordu Levent?
Soru işaretine geldiğimizde şöyle oluyor. Ee, şu soru işareti kartlarından bir tane çekip ben şimdi aynen devam edeceğim, anlatacağım. Bilirse bir tane ileri gideceğiz. Bilemezsek de iki tane geri.
Yani yasaklı kelime yok, net soru o.
Direkt tak bir seferde on beş saniye içinde cevap verdin verdin.
Tamam. Tamam.
Hazır mısın? bir, iki, üç başlıyoruz.
Tamam.
Peki peki anladık şarkısı hangi gruba aittir?
M F Ö.
Seni bir ne arıyor ne adam.
Adam, adam.
Birleştir.
Saçlı.
Saçı olana ne denir?
Söyledi söyledi söyledi.
Dur dur söyledi.
Saçlı.
Evet.
Saçlı. Kaleci.
Saçlı adam.
Evet.
Zarvone taşır.
Aynı şey. Silah.
Silah. iki ile dört arası.
Üç.
üç. İlk kelime üç.
Üç.
Silaha bir şey.
Üç silahşörler.
Ay.
İşte bu.